Arkadaşlar kargomuz geldi. Ee, kargoda şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bayağı bir güzel bir sert bir plastikte geldi. Gerçekten efsane. Şimdi biz burayı nasıl da aklına gelmiş insanın ya. İnşallah sallana sallana kırılmamıştır. Bayağı bir büyük şeyi içerisine koymuşlar. Şöyle arkadaşlar. Böyle ledimiz geldi. Önce bir akvaryuma bakalım ne kadar. Yani yetmiş iki santim demiştik ama bakalım kaç santim. Ölçelim hemen. Ay şöyle. altmış santim göndermişler. altmış bir. Hatta elli dokuz altmış. Küçük göndermişler. yetmiş iki diye e, şey yaptık. Aldık ama niye böyle küçük gönderdiler? Adaptörü muhtemelen de. Adaptörü hemen bir yakma işlemini gerçekleştirelim. Hızlı bir şekilde. Ama küçük göndermişler ya. Normalde yetmiş iki miydi acaba ya? Dur bakayım. Ben şeye bakacağım ya. Trendyol'dan aldım bunu da. Kaç paraya geldi? yüz yirmi dört liraya geldi bu. Biraz pahalıya aldık ama. Dolar düşükken bunlar yüzüne bile bakmıyorduk anasını satayım. Şimdi ise altına döndü. Vallahi hemen yakalım. Testimizi gerçekleştirelim. Nerede yakacaksak? Ha, evet. İçerisinde şöyle göstereyim arkadaşlar. Kırmızı, sarı, mavi. O bayağı da göz aldı yalnız ha. Gözümü aldı resmen. Oo, çok güzel olacak. Nasıl? Arkadaki bitkiler için sırf. Ya böyle bile oldu yani. Şu arkadaki bitkiler arkadaşlar şurada kalıyor. Onlar karanlık oluyor. Ama gayet de güzel oldu bence. Oo, hemen ısınıyor. Bunu hemen bir şeyin içerisine koyup o şekilde değerlendirmek gerekiyor. Şurada bir tüpüm vardı benim. Şimdi onu bakacağım.
Tüpün içerisinde olur mu acaba? Bakalım. Şöyle bir ısıtıcı tüpü vardı da. Yok, içerisinde olmaz. Tamam, yapacak bir şey yok. Bunu tekrar yerine koyalım. Kırılmadan. Evet arkadaşlar, videomuz böyle bir şöyle, ışığımız da burada. Bayağı ısınıyor yalnız. Şimdi ayarlı, ayarlama çekeceğiz buna tabi. Şunu bir arkaya şöyle atalım. Şunu öne alalım. Şöyle öne kaydıralım. Tek elle yapamayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda her şey kontrol altında. Ee, şu an şöyle koydum. Arka tarafı aydınlatması için. Bunu suyun içine gömsem sıkıntı olur mu diye düşünüyorum. Evet, sıkıntı olabilir. Böyle şu an. Adaptörü kaç wattmış? Ona bir bakalım. Ben bakayım, size söyleyeyim. Hatta şöyle beraber bakalım. Aa, gözükmüyor. Adaptörü bir miliamper, on iki volt bir miliamper. Yani az aslında. Yani böyle bir şey. Şöyle şunu şöyle kaldırırsak, şu tam köşeyi aydınlatması için güzel olabilir. Evet. Şuradaki ışığımızı, beyaz ışığı söndürdüm. Faydası var mı? Bakıyoruz. Şu an arka planda faydası yok gibi duruyor. Biraz ön plana alacağız bunu tabi. O zaman şöyle bir dursun. Hatta söndürelim. Şöyle, bu arada video devam ediyor. Hem video hem şey biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle yapsak yarıya kadar geliyor. Ha, şöyle de olabilir. Ama içine giriyor. Yok, en güzel arkada.
En güzel arkada yer yapmak ona. Ne kadar zor değil mi ya? Baksanıza. Kolay değil. Ya öyle hemen onu aldım bunu aldım. Hemen yok öyle bir şey. Zorlukları var. Heh. Böyle yarım olsa biraz daha iyi olur. Şimdi açacağım. Şimdi daha güzel oldu. Tüm hepsini en azından şuraya bile aydınlatıyor arkadaşlar, bakın. Özellikle oraya getirdim onu. Şu an böyle çapraz daha güzel oldu. Yedek, yedek ışığımız da var arkadaşlar. Şimdi şurada beyaz var biliyorsunuz. Şunun içinde büyük projeksiyon. Onu da hemen yakalım. Şöyle yapalım. Bir dakika. Gördünüz mü? Yani bu ışık da var. Şu an böyle. Aslında içerisine gömsek şunun. Şunu içerisine gömmek istiyorum. Hem yer kaplamaz ama sıcakta da yanabilme ihtimali var. Fan var ya, fana güveniyorum ama fan belki ısıtır onu. Evet, fan olabilir. Bir deneyelim bakalım. Alt tarafa yorum yazın da. Ee, şunu kapatalım o zaman. Şeyi, beyazı. Mesela diğerini de kapatayım bak. Şöyle. Kapattığın zaman şeye dönüyor. Açtığın zaman hepsi açılıyor. Ne dersiniz, böyle mi kalsın? Yani şimdilik böyle de kalabilir aslında. Bir deneriz. Isısı nasıl, fazla mı değil mi? Ama fazla yani. Muhtemelen ben buna fan yapacağım gibi. Çünkü burası da ısınıyor. Şunun tam ortasından bir fan yapmayı planlıyorum aslında ama bakalım. Belki bunun içerisine koyarsak buradaki hava dağıtarak biraz daha şey olabilir. İyi olabilir diye düşünüyorum. Derecemiz de içerisine girmiş. Bitkileri rahatsız etmiş. Valla çektim kenara, bak içine girmeye çalışıyor. Bak. <laughs> Tamam. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Yani aydınlatma olmazsa olmazlardan bir tane. En azından şöyle arkada kalırsa şuradaki aydınlatma kısmı bitkiler çok fazla ışığı göreceği için bence arkada kalsın daha iyi. Hatta biraz daha arkaya atabiliriz. Yani bu sefer de şöyle ışık kaybolacak ama şöyle daha iyi oldu.
Aynen. Biraz daha bunu böyle yapabiliriz tabii. Şöyle ışığın dengesini. Şu an şöyle de oldu. Evet, şuradaki kısmındaki aydınlık oluyor arkadaşlar. Oo, bu bayağı uzamış. Bu filtrenin altındaydı arkadaşlar. Uzuyor gördüğünüz gibi. Şu da hemen değmiyordu filtreye. O da değmeye başlamış. Şu aralardan kök atmaya başlamış. Şurada. Bakın gördünüz mü kökü? Ee, şuradaki çiçek belirgin bir şekilde açmış. Yani bunlar gelişimleri görmek çok güzel. Şurada bir tane küçük şeyimiz var. Bakalım büyüyecek mi o? Muhtemelen büyüyecek ama buradan da kök atmış mı? Arkadaşlar şuradaki üzerinde bir şey var ama o bitkimize zarar verir mi diye düşünüyorum da. Şöyle bir topuklanma gibi bir şey olmuş, beyaz beyaz. Bekleyelim bakalım. Ama şuradan da kök atmış bakın. Sararmış mı kök mü atmış tam belli değil ama. Yani bakın şu çok güzel aç açıyor. Şu an herhangi bir sıkıntı gözükmüyor aslında. Çok şey yaptım ben. Dün de bayağı bir şey yaptık. Başından ayrılmadım gibi bir şey oldu. Çünkü gözlemlemek çok önemli. Karbondioksit oranı, C iki O. Gerçi C iki O şu bitkileri isteyebilme ihtimali var diye ona bakıyorum sürekli. Ama bir alternatif araştırıyorum. Hani alternatifimiz de olacak. Mayalı sistem mi yapsam, diğer sistem mi yapsam? Karbonat da aldık. Ee, hani karbonatla tuzlu su, limon tuzlu. Onu da araştırıyorum ama difüzör yok. Difüzör olarak bunu kullanabilir miyim? Bilmiyorum. Mayalı sistemde yaparsam çabuk biter mi? Onları düşünüyorum yani. Öyle. Şimdilik böyle arkadaşlar. Güncellememiz, yeni ışık güncellemesi geldi. En azından şuradaki projeksiyonu yakmayacağım. Buradaki projeksiyon çok ısınıyordu. Şurada beyaz bir projeksiyon var, tabii göremiyorsunuz. Şöyle yaparsam ama ekrana fazla da bakmayın. Çünkü U V ışınları güneşi taklit ettiği için gözde e, sıkıntılar olabiliyor. Ama şuradaki yüzen şeyler var. Bunları ince ince almak istiyorum ama e, şeyi bulamadım ben. Hava taşının hortumlarından bulamadım. Bir sürü vardı. Şimdi balkonda biraz uğraşıyorum. Ee, onu bulmaya çalışıyorum işin açıkçası. O işimin arasında video çekeyim dedim en azından. Böyle güzel bir güncelleme videosu oldu. Aslında şunun ısısını kontrol edebilmemiz için bir şeyler düşünüyorum. Bak, o çok bayağı ısınmış. Hemen bir şöyle yapmak istiyorum aslında hemen yayındayken, videodayken, ama bu tabii ıslak. Bunu bir kurulasam mı? Kurulamaya gerek yok. O zaten kurulanır. Şöyle üstüne bıraktım abi.
Evet. Üzerine bıraktım. Bu kaç derece? Bakın yükseliyor. yirmi sekiz, yirmi dokuz. Yani bildiğin elli altmış derecelere çıkıyor arkadaşlar. Yani şuradaki sistemin gibi çıkıyor. Bakın yükseliyor şu anda. yirmi dokuz, otuz. Bu yakın zamanda şey yap-, yapabilir arkadaşlar. Ee, ne derler onun ismi söyle. Arızalanabilmemesi için hemen önlemimizi de alacağız tabii. Biraz daha büyük olsaymış çok daha iyi olacak ama onun şeyine bakacağım. Trendyol'dan sipariş vermiştim. otuz bir derece baksanıza. Biliyorum yani bunun gibi ısınıyor yani o da. Sonuçta içerisinde farklı farklı ledler var. O değil de şuradaki adaptör de yetersiz yani. Bu da ısınır yani. Bunu da güçlendirebiliriz. Bakacağız ona. Ee, çok şeyler var yani. Hani şu an araştırmam karbondioksit C iki O. Yani kırmızı bitkiler istiyor mu istemiyor mu onu, e, aldığım yere sormayı unuttum. Pet Shop'tan aldım. Ama istiyor olsa dahi istemiyor olsa dahi hani bu kadar bir gün geçti aradan. Tepkime çok güzel yani şu çiçekler açmazdı arkadaşlar. Yani demek ki yerini ve ortamını sevdi. Bilmiyorum yani şuradaki ışığın da etkisi var yani. Ee, bunu altı saatten fazla çalıştırmamaya çalıştım ama dün gece bayağı bir çalıştı. sekiz saat oldu yani şimdiki zamanla kıyasladığımız zaman. Yani on beş saat şu an çalıştı bu. Ama beyazı fazla çalıştırmıyorum ki yosun olmasın. Ama şimdi burada beyaz dengesi olacağı için şuradaki projeksiyon kısmındaki şurada küçük bir projeksiyonumuz var. E, altı bin beş yüz Kelvin. E, onu en azından çalıştırmayacağız. E, filtremiz, bir tane filtre burada var. Bir tane de burada var arkadaşlar. Çalışıyor. Bunun yanına beşlik, e, şey yapacağım. Mayalı sistem yapmayı planlıyorum ilk etapta. Ama pet şişede ya da şöyle bir pet şişemiz de var. Bir buçuk litrelik Çamlıca'nın içerisine de yapabilirim. Mayalı sistem böyle ilk başta denemek için. Şöyle bir şişemiz var. Ee, gazlı sistem bir buçuk litre. Öyle de deneyebilirim. En azından bir otuz gün falan gitse bize. Difüzör eksiğim var işte. Difüzörü de mayalı sistem yaparsam böyle olur mu? Çok biter mi?
Ya dört gün bile gitse şu an şu bitkilerin ilk etaptaki ihtiyaçlarını karşılasam benim için yeterli. Çünkü maddi olarak e, her şeyimizi harcadık, bitti. E, o, o, o yüzden de hani bitkilerimizin tamamen sağlığıyla ilgileneceğiz artık. Eksiklerimizi tamamladık. Bakalım yavaş yavaş ayarlamaya çalışıyorum, halletmeye çalışıyorum. Gözlemliyorum. Başınızı da fazla ağrıtmayayım. Ee, böyle fikirleriniz falan varsa fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Yani yazmayı unutmayın. Kaç derece oldu? otuz beş derece dedim size bak. Bak şu an elime acıyor yani, yanıyor. Da şu tam temas etmiyor bile yani hani. otuz dokuz derece ne demek ya? otuz altı. Gittikçe yükseliyor. Biliyorum yükseleceğini yani hani şunun gibi enerji harcıyor yani. Ki bu da adaptör de yetersiz yani. Bu ısınmış bile yani. Buraya bir buçuk amperlik falan takarız onu. Ha, ayarlarız, ayarlayacağız. Şuradaki e, priz yetersiz. Onları ayarlayacağız. Yavaş yavaş eksiklerimizi, önemli olan şu an bitkilerimizin sağlığı. Bunlarla ilgileneceğiz. Onlar da yavaş yavaş gün geçtikçe hepsini halledeceğiz. Üzerinde tortular var mı diye bakıyorum da. Siz de bakın arkadaşlar, bir şey görürseniz. Şöyle yavaştan böyle geçeyim. En azından ekranda bir şey şey yaparsanız ya bitkiler üzerinde e, beni de uyarırsanız sevinirim. Şu yaprakları zaten şey, abi bir şey çıktı. Hava alıyor galiba bir yerden. Ee, içerisinde lav kırığı, bir de su altı baz mı bir şey işte, ondan aldım. Öyle. Arkadaki çınarlarımız, çınar olduğunu <laughs> biliyorum herhalde. Çınar. Ee, kökleri falan çok güzel oldu. Şurada kök. O çınarlar tuttu. Şunlar da tuttu. Şu da tamam. Şunda da ilerleme var. Bu da tamam. Şuradaki bitkimiz. Bakın çiçekler açtığına göre. Bu da tamam. Şu ortadaki bitki biraz, şuradaki kısımları falan biraz üzdü. Bir de bu. Şu kısmı biraz düşündürüyor bu iki bitki. Ama toparlar diye düşünüyorum yakın zamanda. Pardon. Yakın zamanda toparlar diye. Şu toparlar. Bu da toparlar ya. Hani herhangi bir şey yok. Ama C iki O'muzu kurmamız lazım. Hani onu biliyorum kesin. Şöyle uzaktan. Şu hava motorunun şeyini, hortumunu bulabilirsem balkondan inşallah onu da kuracağız.
Bakalım. Şunları bile kaybettik. Gittik yeni aldık. Şu hortumlar arkadaşlar. doksan lira verdim şu hortuma. üç metre. Metresi elli lira. Yani şuradaki sistem biraz kötü. Bak böyle gidiyor. Buradan da geri basıyor. Yani hani onu şu alta kadar indirmem lazım. Şuraya kadar. Yani biraz eksiklerimiz var. İşte. Bakalım. Tamamlayabilirsek güzel olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Merak edeceğiniz bir şey olursa sormaya çekinmeyin. Bu arada kırk üç dereceye kadar çıkmış bakın. Gördünüz mü? Buna kesinlikle fan yapmamız şart oldu. Evet. İki tane fan. Biraz zor olacak ama. Bakalım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bayağı bir işimiz var. Ee, hortumları bulayım da C iki O'muzu hemen mayalı sistem yapacağım ilk başta. Şu taşta deneyeceğim. Bunu da denemek lazım. Çünkü ince kabarcıkları bunda da var. Hani çabuk biterse bitsin ama önemli olan bir gün bile versek buraya karbondioksit C iki O. Ee, bizim için şuradaki bitkilerimiz için ve şu arkadaki bit-, öndeki bitkilerimiz için önemli diye düşünüyorum. Arkadakiler de <laughs> önemli canım da onların biraz daha düşük şeyi var. Ee, stabilitesi var. Ama öndekilerin biraz düşük diye biliyorum. Yani bakalım. Nasip. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Yorum yazın. Anlık olarak bakıyorum. Yani abone de olursanız sevinirim ya. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hadi bay bay.